Herkese merhaba arkadaşlar. Sağlık ailemize hepiniz hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar, eee, videoma geçmeden önce kanalımla alakalı kısa bir bilgi verip, eee, hemen konumuza geçeceğim. Kanalım sadece bilgi amaçlı bir kanaldır. Herhangi bir reklam, satış ya da ilaç öneren, tavsiye eden bir kanal değildir. Bu önemli bilgiyi not düşüp paylaştıktan sonra videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar, daha önceki videolarımda, e, videolarımın birinde D vitamini ampul ve damla ile ilgili bilgiler vermiştim. Doğru kullanımlarıyla alakalı açıklamalar yapmıştım. Bugünkü videomda ise yine ülkemizde sıkça tüketilen D vitaminlerinden olan d-colefor kapsülle alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, kısaca D vitamini genelde hangi durumlarda verilir ondan bahsedeyim. D vitamini kan testleri sonucu vücutta eksikliği tespit edilmesi halinde doktorumuz tarafından önerilir. Bazı durumlarda özellikle belli yaş üstü kadınlarımızın, e, osteoporoz eğilimi fazla olduğundan kemik yapıyı güçlü tutması için de D vitamini başlanabilir. D vitamini kesinlikle doktor tavsiyesinde ve doktorun verdiği dozlar ölçüsünde kullanılmalıdır. Arkadaşlar, d-colefor kapsül sık kullanılan bir, sık kullanılan bir D vitamini. Fakat farklı kullanım tarzı olduğu için hastalar tarafından, e, kullanış şekli karıştırılabiliyor. O konuyla alakalı bilgiler vereceğim. Öncelikle bu ilaç için doktorunuzun önerdiği doz dışına kesinlikle çıkmayın. Vücuda çok D vitamini yüklersem kemiklerim daha sağlıklı olur ya da hasta olmam gibi bir düşünce yanlıştır. Tüm vitaminlerde olduğu gibi D vitamininde fazlalığı vücutta ciddi sorunlara yol açabilir. Arkadaşlar, doktorunuz D, d-colefor'u birkaç şekilde önerebilir. En yaygın kullanımları şu şekildedir. D vitamini eksikliği tespit edilirse d-colefor'u haftada bir gün sabah akşam ya da haftada iki gün birer tane olacak şekilde verebilir doktorumuz. Yani örneğin pazartesi bir, çarşamba bir şeklinde ya da haftada bir pazartesi sabah akşam şeklinde önerebilir. D vitamini eksikliğinin riskinde ayda bir kapsül önerebilir. on iki yaş üzeri çocuklarda kemik gelişimini desteklemesi açısından altı haftada bir doz şeklinde önerilebilir, verilebilir. Ama dediğim gibi doktorunuz mutlaka size özel kullanımını belirtecektir. Ee, eczacınızdan detaylı kullanım bilgisini bu ilacı alırken mutlaka sorun. Arkadaşlar bazı durumlarda doktorumuz hiperparatiroidizm hastalığı da da D vitamini takviyesi isteyebilir, bu ilacı verebilir. Bu ilacı kullanırken genelde ana öğünle ve mümkünse yağlı bir besinle kullanılmalıdır. Ve, e, D vitaminlerinde, bu ve buna benzer D vitaminlerinde kullanıldıktan sonra birkaç saat mümkünse vücut aktif halde tutulmalıdır. Yani yatılmamalıdır. Fırsat olursa yürüyüş yapılmalı. Spor şeklinde de yapılabilir. E, böylece emilimini hızlandırırız ve, e, vücuda fayda süresini kısaltmış oluruz. Az önce kesinlikle doktor tavsiyesiyle kullanılması gerekir diye belirtmiştim. Çünkü bazı durumlarda bu ilaç kesinlikle kullanılmaz. Bu durumların belli başlılarını da hemen söyleyeyim. on iki, on iki yaş altındakiler kullanamaz. D vitaminine ve içeriğindeki bileşen, bileşenlerden herhangi birine alerjisi olanlar kullanamaz. Kanda yüksek miktarda D vitamini tespit edilirse bu kişiler kullanamaz. Ciddi derecede böbrek sorunu olan kişiler kullanamaz. Kalsiyum kaynaklı böbrek taşı üreten, üreten vücut yapısına sahip kişiler D vitamini kullanamaz arkadaşlar. Belirttiğim durum dışında kalan kişiler de yine, e, kafasına göre kullanmasın. Doktor gözetiminde kullanılması gerekir. Hamileler, emziren anneler için kullanılması tavsiye edilmez. Fakat altını çizerek doktorun, doktorunuzun öngördüğü bazı durumlarda, ender durumlarda kullandırılabiliyor arkadaşlar. İlaç etkisi bakımından kalp sorunu olan ve bu sorun için ilaç kullanan kişiler kesinlikle kalp doktoruyla iletişimde kalarak onun bilgisi dahilinde bu tedaviye devam etmelidir. Yan etki bakımından aslında alerjik durumlar dışında çok fazla yan etkisi olmayan bir ilaçtır. Ama tabii ki her ilaçta olduğu gibi d-colefor'da da bazı yan etkiler görülebilir. En yaygın olarak kabızlık, iştahsızlık, idrarda fazla kalsiyum, karın ağrısı, kusma, bulantı gibi şikayetler görülebilir. İstenmeyen herhangi bir etki vücutta görülürse hemen tedavinizi veren doktorla görüşün.
Arkadaşlar D vitamini ve d-colefor hakkında bilgiler verdim. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini kaldırabilmişimdir. Yine aklınıza takılan herhangi bir durum, herhangi bir şey varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya, vakit buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sağlık ve İlaç Dünyası olarak hepinize sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı günler dilerim. Teşekkürler.